Merhaba, Merkez Bankası geçen haftaki para politikası toplantısında politika faizini beklentilerle uyumlu şekilde %19'da sabit tuttu. Banka enflasyonda belirgin düşüş sağlanana kadar mevcut sıkı duruşun kararlılıkla sürdürüleceğini belirterek sıkı duruş vurgusunu bir miktar arttırdı. Nisan ayında cari açık 1,7 milyar dolarla geçen yılın aynı ayına göre 3,6 milyar dolar azaldı ve 12 ay birikimli cari açık 32,7 milyar dolara geriledi. Yurt içinde aşılamanın hızlanması ve Türkiye'ye en fazla turist gönderen ülkelerden Rusya'nın seyahat yasağını uzatmama ihtimali turizm sektörü açısından olumlu gelişmeler arasında yer aldı. Merkezi yönetim bütçe görünümü Mayıs itibariyle olumlu seyrederken 12 ay birikimli bütçe açığı GSYH'ye oranla %1,6'da yatay kaldı ve resmi yıl sonu hedefinin 1,9 puan altında oluştu. Hazine geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği 2,5 milyar dolarlık sukuk ihracıyla bu yıl yapılan dış borçlanma tutarını 6 milyar dolara taşıdı. Ayrıca yurt içinde gerçekleştirdiği altın cinsi ihraçlarla ay içindeki iç borçlanma 20,6 milyar TL'ye yükseldi. Programın kalan iki ihracı bu hafta yapılacak. 11 Haziran haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para mevduatları parite etkisinden arındırılmış olarak 0,8 milyar dolar arttı. Aynı haftada hisse senedi, tahvil ve Eurobond piyasasından 0,4 milyar dolarlık yabancı çıkışı olurken daha hızlı hareket edilen swap piyasasındansa 0,4 milyar dolarlık yabancı portföy girişi oldu. Fed para politikası toplantısında faiz oranlarında ve varlık alım programında değişiklik yapmazken bu yıla dair büyüme ve enflasyon tahminleri yukarı revize edildi. Daha önce 2023 yılında dahi hiç faiz artırımı beklemeyen Fed üyelerinin bu kez 2023 için tahminlerinin iki arttırımı işaret etmesi daha şahin bir duruşu yansıttı. Piyasa beklentisi varlık alımlarında kısıntı duyurusunun bu yılın 3. çeyreğinde yapılması, kısıntının ise 2022 yılı ilk çeyreğinde başlaması yönünde bulunuyor. Fed toplantısı sonrası ABD'de kısa vadeli faizler yükselirken Fed'in enflasyonda çok uzun süreli yükselişleri tolere etmeyeceği beklentisiyle uzun vadeli faizler daha stabildi. Japonya Merkez Bankası da faiz oranlarında değişikliğe gitmezken pandemiye yönelik destek programının süresini uzattı. Mayıs ayında yıllık tüfe enflasyonu Euro bölgesinde %2'ye, Japonya'da eksi %0,1'e yükselirken artışa enerji fiyatları öncülük etti. Geçtiğimiz hafta Fed kararı ve NATO zirvesinin geride kalmasıyla yurt içi piyasalarda zayıf bir performans vardı. Türk lirası dolar karşısında %4,2 değer kaybederek 8,74'ten kapandı. 2 yıllık tahvil faizi haftalık 25 baz puan yükselerek %19,07, 10 yıllık tahvil faizi 14 baz puan düşerek %17,95 oldu. BIST 100 endeksi bir önceki haftaya göre %4,8 düşerek 1391'den kapandı.
10 yıllık ABD tahvil faizi haftalık 1,5 baz puan düşerek %1,44 oldu. Euro dolar paritesi bir önceki haftaya göre %2 düşerek 1,19, S&P 500 ise %1,9'luk düşüşle 4166 oldu. Yurt içinde salı günü TÜİK Tüketici Güven Endeksi, Perşembe günü sanayi sektörüne dair öncü göstergelerden reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı açıklanacak. Merkez Bankası Perşembe günü geçtiğimiz hafta yapılan PPK toplantısının özetini yayımlayacak. Yurt dışında Haziran ayına dair öncü PMI yani satın alma yöneticileri endeksi verileri takip edilecek. Euro bölgesinde bileşik PMI'nin güçlenmeye devam etmesi bekleniyor. Ayrıca ABD'de dayanıklı mal siparişleri, bu yılın ilk çeyrek büyümesi ve çekirdek PCE enflasyonuna ek olarak İngiltere Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı takip edilecek. Fed Başkanı Powell'ın salı günü Temsilciler Meclisi'nde para politikasına dair verebileceği sinyaller piyasa tarafından izlenecek. Perşembe ve Cuma günü Brüksel'de gerçekleşecek AB Liderler Zirvesi dış politika açısından önemli gündem maddelerinden biri olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.